Deminki tezgahtaki olan silindir kapağı şu anda arabanın üzerinde.
Efendim?
Demin tezgahın üzerindeki olan silindir kapağı şimdi motorun üzerinde.
Evet.
Bak bunlar o ne? Çalıştı mı çalışmıyor mu? Bismillah bir basın bakayım.
Evet abi.
Eksantrik kitleme aparatları görüyor değil mi?
Aynen.
Senteyi alıyoruz. Kamlar bak, kamlar dışa doğru bakacak. Görüyor musun?
Evet.
Senteyi alırken kamlar dışa doğru bakacak. Her silindirin 3. kepini sökecekler. 1, 2, 3.
Evet.
1, 2, 3. Tamam mı? Zaten kamlar dışarı doğru baktığı zaman bu kam da yukarı doğru bakıyor.
O şey barometreyi istersen böyle gösterin.
Olmaz o tarafa. O tarafa gösteremem.
Hmm. O zaman ben oraya geçeyim.
Sen gel sen. Sen bu tarafa gel.
Tamam.
Bu aparatlarda 1.6 2000'de değişiyor.
Hadi ya.
Tabii canım, 1.6'nın başka, 2000'in başka. 2000 eksantrik çapı başka, 1.6'nın eksantrik çapı başka. Şuraya koy. Mili. Mili.
Bayağı emek var.
Bir dakika biraz. Bir saniye.
Ustalık isteyen bir şey. Değil mi? Vallahi şöyle bakıyorum da parladı motor, parladı. Özgür Usta. İnsanın gelip gelip yaptırası geliyor motorlar.
Yalnız Güney abi buraya kaçtı ha.
Oo.
<laughs>
Efendim abi.
Abi şu anda ne yapıyorsun sen?
Şu noktaya getireceğim motoru. Mili arabayı boşalsana. Arabayı test edelim.
Tamam aldı abi.
Hiç bilmiyorum ya.
Bak üst bu buradası, bak görüyor musunuz üst noktası?
Nasıl?
Yani saatin gelip tekrar geriye döndüğü nokta. Bak. Gördünüz mü?
Hı hı.
Şu anda birinci silindir tam üst noktada. Yani birinci silindir üst noktaya alıyoruz. Trigger seti.
Evet.
Frenleri. Set olarak.
Aynen. Işık tutayım mı?
Olur. Melih nerede? Bizim Melih.
Melih.
Ben buradayım abi.
Işık.
Geleceğin ustası nerede? Bunu çağırmıyorum Melih.
Böyle.
Bu sabit rulmanı. Bu da gergi vidası.
Dur, bu şey yaptım da ışık tutayım. Ver bana istersen. Dur. Nereden yanıyor bu?
Arkana bak noktası.
Şu mu?
Hı hı.
Hı. Hangisi sabit olmalı abi? Hangisi?
Bir saniye. Bak sabit rulmanı. Trigger kayışı.
Hı hı. Hı hı.
Bu da gergi vidası.
Tamam.
Zaten demin gösterdim ya.
He aynen. Hı.
Bu da trigger kayışı. Bak bakalım. Sen şimdi oradan kaç, ben de şimdi kayışı takayım zaten. Şimdi ne yaptık? Pistonu üst noktaya aldık. Burada sıfırladık.
Evet.
Ondan sonra eksantrikleri de zaten bak keplerle kilitledik.
Kitle dedin ha. Evet.
Kitlemesini yaptık. Ne oldu? Piston zaten üst noktada. Eksantrikler de kilitli bağlı aparatlarda.
Hı hı.
Bu şekil trigger kayışını takacağız. Yani arabanın semsi doğru. Sen onu şimdi cevap vermiyorum.
Abi 2-0'ın şeyini çekiyorum.
Ya şimdi bunu takacağız, bir de balans kayışı var.
Aynen.
Tabii.
Onu hiç şey yapmadıydım.
Balansın gergi bilyası var mı Bülent?
Oluyor, oluyor.
Burada balans kayışı. Görüyor musun?
Merhaba de bakalım diyecek mi merhaba?
Abi tıraş olsun gelsene. Tıraş oldun hem de.
Bak yakışıklı oldun. Abi hadi.
Duran adam, en güzel duran adam. Günay Bey.
Bak gerdikten sonra sürgü kayışı taktık ya.
Hı hı.
Bak gerdik. Şurada bir tane bak çükü var.
Hı hı.
Tam burada bir tane deliği var. Onları birbirine karşı atıyoruz. Şimdi gerdikten sonra tekrar bir daha sağa sola sıfırlaması yapıyoruz. Bakıyoruz. Doğru yolda mıyız? Şurası üstü nokta. Yine tekrar.
Hı hı.
Merak ediyorlarmış merhaba diyor musun diye. Konuşuyor mu diyorlar.
Getirmeli. Torsuyoruz da şunları sıkalım.
<laughs> Gör, yakala yakala.
Ama hep de kaçıyor ha.
Yakala bak neler yapıyor arkadan. Dönüyorsun duruyor. <laughs> Donuyor herhalde o anda.
Yedek parçayı sorabilirsin. Ne olacak bu yedek parçanın hali diye.
<laughs>
Gün ayağında takip edemek o da şaşırıyor görünce. Hemen artık fiyat verince diyor ki dur bir bakayım diyor listeye. Listeye bakıyor. <laughs> O da şaşırıyor yani verdiği fiyatları.
Acaba mı?
Yani yok acaba bu değil yani.
Mi acaba?
Esas şaşıran <laughs> araba sahipleri.
Farklı kolay ayarlamıyorsun abi.
Ayarla. Şimdi geliyor ya.
Sakın. Sakın.
Vermeyin. Melih aparatları sök şunları. Motoru çevirmeyelim, aynı böyle kalsın. Şimdi motor zaten şu an üstün noktada.
Tamam.
Bu şekilde bırakacağım.
Hı hı. Evet.
Biraz sonra da şimdi balans kayışın bilyasını bekliyorum. Balans kayışın bilyası gelecek. Zaten üstün noktadayken balans kayışını takacağız.
Ben buradan şey balans setini göster.
Onda. Bak balans kayışının bak bunlar bak balans bir işte bak balanslar bunlar görüyor musun?
Evet.
Bak şunlar balanslar, biri burada. Biri de burada bak balans görüyor musun?
Evet. He.
Balans bunlar. Bunu yine kranktan alıyor. Şu krankın dişini değil mi? Görüyor musun?
Hı hı. Evet.
Buradan ve buradan. Normalde 1.6'da bunlar yok. Şu yok. Bu yok. Tamam mı?
Hı hı.
Bunlar olmadığı için balans da yok 1.6. Şimdi biraz sonra da balansın kayışı da şu.
Aynen.
Ne kayışı?
Burada.
Burada kayış.
Zaten balansı takarken de bak balansı görüyor musun? Şurada işaretleri var.
Evet.
Bak şurada işaretler var. Biraz sonra rumanı gelsin. Rumanı geldiği zaman balansı kayışını takacağız.
Dumanı nereye takacaksın abi?
Rumanın yeri de bak şurada. Görüyor musun? Bak şurada.
Hı.
Balansın kendi rumanı da şu. Balans rumanı bak. Bu da eskisi. Görüyor musun?
Hı.
Balans rumanı da bu. Bunun yenisi gelecek. Biraz sonra takacağız.
Vallahi güzel oluyor. Hadi bakalım.
Abi biliyor musun?
Özgür Usta da emin ellerde.
Sen ne diyeceğim abi? En çok yani bak iki tane alfam oldu. En çok uhde kalan tadını doyamadığım araçlardan birisi de eski kasadır.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Bunun keyfi tadı başka.
Ya bak MK2 biraz da mesela MK2'lerde güvenlik ön planda işte ESP'ydi, ASR muhabbetiydi, hız sabitiydi, dijital bölümünün çift klimasıydı falandı.
2.0 başka.
Ama o MK1'in o homurtusu, o yoldaki spor kullanımı,
Değil mi? O 3000 devirden sonra bir ıslık sesi, uçak kalkışı gibi böyle keyifli.
homurtası, evet aynen. Aynı dilden konuşacağız ha.
<laughs>
<laughs>
Güzel arabalar ya, İtalyan arabaları. Alfa Romeo yarışçı.
Bak şu anda Fransız takılıyorum mesela. İki tane Fransız var.
Evet.
Biliyorsun. Evet abi, kanalla ilgili ne düşüncelerin?
Kanal güzel kanal ya. Böyle devam yine çekimlere, faydalı çekimler. Güzel bilgiler. Özgür Usta sayesinde. Gayet güzel.
Bu
Takip ediyoruz, keyifle izliyoruz.
arada eski alfacı sayılır. Yani 6 yıl dedin değil mi?
6. yıl oluyor. 6 yıldır kullanıyorum. Valla bilmeyen bilmiyor bu arabayı. Bilen de çok iyi biliyor. Bırakamıyor, devam ediyor.
Ya zaten Türkiye'de sayılı ustalardan birisi Özgür Usta.
Doğru.
Raşit Usta olsun yani. Melih Usta da öyle bak mesela.
Melih canavar ya. Melih. Arkadan da Melih geliyor.
Devam ediyoruz.
Evet devam.
Çok, çok uzun da.
Dobettiydim.
Bu kadar uzun bir video kesebiliriz. Onu söyleyeyim. Ne üst kapağı yıkamak, üst kapağı yıkanmadı.
Evet abi. Aa Özgür abi o az önce amortisörlerini değiştirdiğimiz 159 gitti mi?
Ne oldu?
Abi o benden rica etmişti onun üst gri kapağı yıka diye.
Tamam, daha gelecek araba.
Onu ben yıkayayım ya.
Montajda
Şu balans rulmanını da takalım abi. Kayışıyla. Abi peki bu 1.6'da balans rulmanın, yani balans setinin olmaması, 2.0'da olmasının nedeni ne?
Şimdi bu biraz daha yüksek performans 155 beygir.
Evet.
Oradaki işte arabadaki motordaki vibrasyonu alıyor. Anladın mı? Şimdi 1.6'nın krankıyla bunun krankı motor bile aynı değil. Her şey tamamen daha farklı. Ya şu an sen zaten şeylere bak. İtalyan arabaların hepsine bak çoğunlukla veya da bütün diğer arabalarda vardır galiba. Bilmiyorum tam da tam emin değilim de.
Alttan mı takacaksın onu?
Yok, bu şey işte.
Lamba nerede seyyar? O da yok. Abi seyyara verebilir misin be? Oradan değil. Arkadan. Nereden açılıyordu lan bu? Bak burada. Hı.
Dostum sen söyle, ben kendime şey yapıyordum var ya. Ya alsana bir.
Abi balans rulmanı takıldı.
Gelsene bir dakika.
Evet abi teşekkürler.
Eyvallah.